Herkese merhaba. Ben Kuşadası Remax Paşa'dan gayrimenkul danışmanınız Seher Arslanboğa. Kuşadası'nda yazlık denince ilk akla gelen bölge Karaova bölgesindeyiz. Bu bölgede Özneşem sitesinde yer alan dubleks villam üç oda bir salondan oluşmakta. Denize yürüme mesafesinde, Kuşadası alışveriş merkezi ve marketlere de çok yakın. Evi görmek, detaylı bilgi almak için benimle iletişime geçin.